Merhaba, iyi günler. Erdoğan yeniden milli görüş gömleğini mi giyiyor? Böyle bir soru önümüzde. Bu sorunun e, ne kadar anlamlı ve bu sorunun cevabı ne? Bunun üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Bir kere zaten e, birçok insanın gözünde Erdoğan asla bu gömleği zaten çıkarmadı. E, takiye yaptı e, zamanı gelince. Asla çıkarmadığı anlaşıldığı şeklinde bakan çok kişi var. Bazıları Erdoğan'ın bu gömleği tekrardan giyeli epey olduğunu söyleyenler var. Bazıları da bambaşka bir şey olduğunu artık Erdoğan'ın milli görüşte çok fazla bir alakasının kalmadığını bir daha da böyle bir şeye geri dönüşün söz konusu olmadığını düşünüyor. Bütün bunların her birinin ...ayrı ayrı argümanları ve ayrı ayrı haklı gözüktükleri yerlerde olabiliyor. Ee, açıkçası ben Erdoğan'ın milli görüşle bağını daha Refah Partisi içerisindeyken... ...çok ciddi bir şekilde gevşettiğini, bu yenilikçi hareket... ...Refah Partisi'nin içerisinde ilk çıkan e, bu hareketle beraber... E, ...sadece üslupta başladı bu hareket ayrışması... Yani e, gelenekçilerin e, metodolojilerini eleştirmekle başladı ama zamanla ideolojik ve politik bir ayrılığa da yol açtı. Fazilet Partisi döneminde bu ayrılık çok daha net bir şekilde öne çıktı. Fazilet de kapandıktan sonra bu kapanma bir vesile olarak alınıp Saadet Partisi'ne girilmedi ve Adalet ve Kalkınma Partisi kuruldu ve o kopuş tescillendi. O zamandan bu zamana milli görüş devam ediyor mu? Devam ediyorsa nasıl devam ediyor? Bunun temsilcisi kimdir? sorusu çok soruldu ve genellikle bunun cevabı Saadet Partisi olarak verildi. Yakın zamanlarda Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın kurduğu Yeniden Refah Partisi zaten partinin adını yeniden koyarak Refah Partisi olarak koyarak esas devamcının kendileri olduğu iddiasındalar. Eee ama Erdoğan'ın, AKP'sinin de milli görüşün devamı olup olmadığı sorusu da ortada duruyor. Ee, çok çetrefil bir husus, çok karışık bir husus. Ee, fakat bakıldığı zaman e, şunu söyleyebilirim. Diğer devamı olma iddiasındaki Saadet Partisi ve Yeniden Refah Partisi iyice etkileri azalmış partiler. Daha doğrusu Saadet Partisi'nin etkisi bir türlü artamadı. Yeniden Refah Partisi de bir ağırlık koyamadı. Dolayısıyla aklımıza Erbakan ve Milli Görüş deyince ilk akla gelen yine Erdoğan ve e, Adalet ve Kalkınma Partisi oluyor. Böyle bir realite var. Bunu reddetmek mümkün değil. Fakat bence artık Milli Görüş Hareketi zaten bir süreklilik olarak miadını büyük ölçüde doldurdu. Ve daha çok sembolik bir anlam taşıyor. Bu benim kişisel görüşüm. Bunun üzerine değişik zamanlarda yazılar yazdım e, ya da yayınlar yaptım. Yapmaya da devam edeceğiz herhalde. Şimdi bugün Erdoğan'ın bu gömleği yeniden giyip giymediği e, meselesi bugün yapılacak olan, birazdan yapılacak olan saat 5'te İstanbul AK Parti Kongresi nedeniyle telaffuz ediliyor. Zira AK Parti'de İstanbul İl Başkanı Bayram Şen Ocak bir daha aday olmayacak yerine gelecek olan kişi her ne kadar kongre yapılacak olsa da Osman Nuri Kabaktepe ee, bu kişi e, bugün atandı şöyle duyuruldu Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın tensipleriyle adayımız diye duyuruldu belli ki değişik aday adayları arasında Erdoğan onu uygun gördü. Onu saptadı. Bugün de bunun adı konulacak İstanbul Kongresi'nde. Ve Osman Nuri Kabaktepe'nin e, geçmişine baktığımız zaman, siyasi geçmişine baktığımız zaman AKP Saadet Partisi ayrışmasında Saadet Partisi'nden yana tavır almış olduğu ve gençlik kolları, partilerin gençlik kollarını kurulabileceğinin ...esallaşmasıyla beraber... ...2003'te Saadet Partisi'nin... ...ilk gençlik kolları başkanı olması. Daha sonra memleketi olan... ...Fatsa'da... ...Saadet Partisi'nin... ...belediye başkanı da olmuş. İstanbul İl Yönetim Kurulu... ...üyeliği de var. Kendisi aslında... ...İmam Hatip mezunu... ...Fatsa'da. Ardından Bursa'da... ...Uludağ Üniversitesi'nde... ...İlahiyat Fakültesi'nden... ...okumuş birisi... Ve e, bu kişinin e, Kabaktepe, Osmanlı Kabaktepe'den hareketle İstanbul İl e, Başkanlığı'na Saadet Partisi geçmişi bilinen birisinin getiriliyor olmasından hareketle tekrar milli görüşe mi, e, milli görüş gömleğini tekrar mı giyiyor sorusu gündeme geldi. Tabii bir başka husus da e, Saadet Partisi'nin Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asil Türk'le buluşmaları Erdoğan'ın çok ciddi gündeme gelmişti. Ve Oğuzhan Asil Türk'ün Millet İttifakı yerine Cumhur İttifakı'nı tercih ettiği ve Saadet Partisi'ni de oraya çekmek istediği söylene geliyor. Bu tartışma hala Saadet Partisi içerisinde bir şekilde sürüyor. Bunun üzerine Saadet Partisi ile beraber adlanılan e, Kabaktepe'nin İstanbul İl Başkanlığı'na getirilecek olması tekrar milli görüşe doğru direksiyon kırılıyor mu sorusunu beraberinde getiriyor. Bu soruyu e, ele almadan önce bir iki tane kongre ile ilgili not düşmek istiyorum. İstanbul Kongresi e, daha önce Rize'de kongre oldu ardından Trabzon'da oldu. Sonra İzmir'de oldu. Erdoğan'ın katıldıklarını söylüyorum. Ve Erdoğan bu gittiği yerlerden de başka illerdeki kongrelere bağlanarak oralara da konuş, konuştu. Ee, ve bu kongrelerin hepsi son dönemde Erdoğan'ın katıldığı kongrelerin hepsi koronavirüs tedbirlerine rağmen yapılmasıyla tıka basa Erdoğan'ın deyimiyle lebalep dolu salonlarda yapılmasıyla dikkat çekti ve eleştirildi. Bunun ardından Rize'deki olayın ardından, bunun çok dile dolanmasının ardından Trabzon ve İzmir kongrelerinde bu salonun görüntülerinin çok fazla servis edilmediğini dikkat çekti bazı gözlemciler. Ama salonlar yine doldu. Bugün de muhtemelen İstanbul'da yine dolacak. Niye böyle bir şey yapıyorlar? Göstere göstere. Aslında göstermemeye çalışıyorlar Rize'deki tepkilerin ardından. Çünkü AKP'nin buna ihtiyacı var. Erdoğan'ın buna ihtiyacı var. Bir, Türkiye'ye göstermek. Hani bir kriz benim gibi bir takım aklı evveliler Erdoğan'ın ve AKP'nin krizde olduğunu söylüyor. Aslında hiçbir şey kötü gitmiyor. Her şey yolundayı göstermek. Dolu salonlar Tabii onu kamuoyuna göstermekten biraz şimdi imtina edilir oldu. O zaman niye yine salonlar doluyor? Aslında kendilerine göstermek. Yani AK Parti tabanına da öyle söylenenlere e, kulak asmayın. Her şey yolunda. Her şey tıkır tıkır işliyor. Görüyorsunuz. Salonlarımız tıkabasa doluyor. Bütün coşkumuzla yola devam ediyoruz. Bunu gösterme ihtiyacı hissediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi ve bütün bu salgın atmosferine rağmen düşünün Rize ve Trabzon bugün Türkiye'de 100 bin e, vatandaş üzerinden yapılan oranlarda Türkiye'nin ilk dördünde yer alan iki il buralarda salonlar dolduruldu ve birçok kişi daha haklı olarak e, lokantalar açılmıyor kahveler açılmıyorlar ama salonlar dolduruluyor diye şikayet ettiler. Olayın bir böyle bir boyutu var, ciddi bir boyutu var. Bir diğer boyut tabi İstanbul. İstanbul'u kaybetti Erdoğan. 25 yıl sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaybetti. Çok büyük bir yenilgi son dönemde. Siyasi kariyerinde aldığı en büyük yenilgi herhalde budur. 31 Mart seçimleri ve iki kez tekrarlanan İstanbul seçimleri ve burayı başından itibaren zaten Erdoğan hep İstanbul'a özel bir önem verir, çok yakından takip eder. Fakat İstanbul'da artık Adalet ve Kalkınma Partisi teşkilat olarak çok ciddi bir şekilde aksıyor. Bütün Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'da da aksıyor. Özellikle de büyük şehri kaybettikten sonra bu aksama çok daha vayim bir hal almaya başladı. Çünkü büyük şehrin imkanları İstanbul teşkilatının birçok işini görmeyi kolaylaştırıyordu. Şimdi o imkanlardan da marum bir şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul'da toparlanma ihtiyacı hissediyor. Dolayısıyla il yönetimi çok önemli ve buraya e, eminim ki çok ciddi bir tarama sürecinden sonra bu isim bulundu. Bu ismin nasıl bir özelliği var? Niye bulundu? Ben e, Refah Partisi'ni, Fazilet Partisi'ni, AKP'nin ilk kuruluşunu, Saadet Partisi'ni baya yakından izlemeye çalışmış bir gazeteciyim. Osman Nuri Kabaktepe'yi görmüş olduğumu sanıyorum ama kendisinin ismiyle ilk defa karşılaştım. Diyelim ki bu benim hatam, öyle diyelim. E, ama çok popüler bir figür olmadığını biliyorum olsaydı illaki bir şekilde bir yerlerde denk gelmiştik adını e, duymuş olurduk. E, dolayısıyla bu aslında e, bulunan isim Kabaktepe o kadar da olağanüstü bir şekilde bir sihirli değnek olacağı benzemiyor. E, kendisinin Saadet Partililiği meselesinde de aslında bu Saadet Partisi'nden kopuşu çok daha eski öğrendiğim kadarıyla ve Mehmet Tevfik Göksu'yla aynı dönemlerde Saadet Partisi'nden kopmuş olduğunu duydum. Ee, Tevfik Göksu'yu insanlar İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki çıkışlarıyla AKP adına konuşmalarıyla daha fazla biliyorlar. Esenler'in belediye başkanı 2009'dan beri ama en çok son dönemde İmamoğlu'yla girdiği ya da girmeye çalıştığı polemiklerle bilinen birisi. Tevfik Göksu'yu ben Saadet Partisi İstanbul İl Yönetim Kurulu'nda olduğu dönemlerden, Refah Partisi döneminden de biliyorum da Saadet Partisi döneminde de biliyorum. Saadet Partisi'nde o kadar etkiliydi ki yönetimde ve AKP karşıtıydı ki Numan Kurtulmuş'un Saadet Partisi'nde bunlar tabii hep geçmişte kaldı. Saadet Partisi'nde liderlik arayışına karşı ona en çok, onunla da en çok mücadele edenlerden birisiydi. O tarihlerde Saadet Partisi'nin İstanbul İl Başkanı olan Osman Yumakoğulları, e, şu an merrum diyelim artık yaşamıyor. Onun bir sözü vardı, İçimizde en çok bağıranlar ilk gidenlerden olacaktır demişti. E, onlardan birisi Tevfik Göksu oldu. En sert saadetçilerden birisiydi ve muhtemelen de bu yeni il başkanı da onunla aynı dönemde benzer bir güzergahla beraber hareket etmiş birisi. Ama öğrendiğim kadarıyla daha okuma yazmaya çok yatkın entelektüel yönü ortalamasının, AKP ortalamasının üzerinde bir il başkanıyla tanışacak ee, Adalet ve Kalkınma Partisi ama neyi nasıl yapacak açıkçası çok ciddi bir soru işareti. Kendisi en son 2016'da Marif Vakfı'nın yönetim kuruluna girmiş. Marif Vakfı biliyorsunuz devletin yurt dışındaki bir anlamda Fetullahçı okullara alternatif olarak eğitim faaliyeti yürütmesi için devlet eliyle kurulmuş olan bir vakıf. Orada aktif olan birisi. Dolayısıyla zaten AKP iktidarının bir şekilde parçası olan birisi yani yeni transfer edilen birisi değil. Normal şartlarda Saadet Partisi milli görüş kökenli birisini siz il başkanı yaptığınız zaman buraya nasıl bir aşı yapmış oluyorsunuz? Bir dava aşısı yapmış oluyorsunuz. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nde artık bir dava kalmadı. Gönüllülük yerine ben bunu daha çok veren partili yerine alan partiliye dönüştü diyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milli görüş partilerinden en büyük farkı insanların kendilerinden verdiği bir parti değil, insanların e, partililer değil, insanların partiden ve iktidardan aldığı bir partiye dönüştü. Eskiden şu anda görüyorsunuz mesela şu fotoğraftaki e, muhtemelen o araba partilerin partili birisinin gönüllü olarak getirdiği bir arabadır. Birçok faaliyet insanların biriktirdikleri paralarla, verdikleri bağışlarla finanse edilirdi. Bu seçim mitingleri de böyle olurdu. İnsanlar gece geç saatlerde yaşlı insanlar elektrik direklerine tırmanıp afiş yapıştırırlardı. Şimdi ama biliyoruz ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bunlar profesyonel olarak yapılıyor insanların cebinden pek bir şey çıkmadığı gibi tam tersine bazı durumlarda özellikle mitinglerde büyük toplantılarda onlara kumanyalar temin ediliyor, ulaşım imkanları sağlanıyor vesaire. Adalet ve Kalkınma Partisi devletle özdeşleştiği andan itibaren bu dinamizmini kaybetti. Şimdi bu dinamizmi yeniden hayata geçirebilir mi ve bir Saadet Parti yani daha doğrusu AKP'ye katılımı nispeten geç olmuş bir isimle bunu yapabilir mi? Bence bu artık imkansız. Buradan yeni bir dava partisi çıkartmak, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden yeni bir dava partisi çıkartmak imkansız. Böyle bir şey mümkün değil. Kaldı ki AKP'nin yeniden bir siyasi parti olması, şirket, bir aile şirketi görünümünden yeniden bir insanların tek tek oluşturduğu gönüllü bir şekilde birliktelikle oluşturduğu bir siyasi partiye dönüşmesinin de mümkün olduğunu sanmıyorum. Bunun yapmak isteseler bile bir il başkanı atayarak ya da birkaç il başkanı atayarak ya da son günlerde yine gündeme geliyor. Mart sonunda yapılacak olan kongrede yönetim parti yönetimi değişecek diyerek de olmuyor. Hatta bir başka spekülasyon Erdoğan genel başkanlığı bırakacak sadece cumhurbaşkanı olarak kalacak genel başkanlığa güvendiği bir ismi getirecek iddiaları da dolmuyor Ya da bir başka yine spekülasyon kabine değişecek kabinede değişiklik olacakla da olmuyor. Çünkü bu artık rötuşlarla değişikliklerle değiştirilebilecek bir gidişat değil. Çok köklü bir kriz var ve bu krizi ...atlatabilmenin yolu... ...bir yerlere geri dönmek... ...tekrardan bir takım gömlekler... ...giymeye çalışmakla olacak bir şey değil. Kaldı ki... ...bu hamlenin de... ...Yeni Erdoğan'ın yeni il başkanı tercihinin de... ...milli görüş günlerine dönmek arayışı olduğunu da... ...sanmıyorum. Burada önemli olan... ...güvenilir olması birisinin... E, ...sadık olması... ...Erdoğan'a sadık olması ve tabii ki gücünü Erdoğan'dan alması. Sonuçta teşkilatın içerisinden gelmiş, teşkilatın baskısıyla gelmiş bir il başkanı değil. Yıllar önce Erdoğan'ın 1994'te büyükşehir belediye başkanı adayı olmasının öyküsünde bir teşkilat baskısı vardı. O dönemde Erbakan'a çok ciddi bir baskı yapılıyordu. Bir takım çevreler tarafından ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı'nın partili biri olmayıp bir takım sağ e, milliyetçi, mukaddesatçı, bir takım e, sağcı bilinen popüler isimlerden birisi olması yolunda telkin yapılıyordu. İsimler geçiyordu. Ali Coşkun başta olmak üzere ki Ali Coşkun'un tarihlerde e, Milli Görüş Hareketi'ne ...katılmamıştı, daha sonra katıldı. Bir takım dayatmalar yapılıyordu. Çünkü Doğru Yol Partisi ve ANAP ayrı ayrı aday çıkartıyordu. Eteyandan SHP, CHP, DSP ayrı adaylar çıkarıyordu. Refah Partisi'nin aradan sıyrılması mümkündü. Ama bunun olabilmesi için bir partili aday değil de... ...daha merkez sağ oyları da alabilecek bir isimle... ...bu olur diye bir terkin yapılıyordu ve son ana kadar Erdoğan'ın adaylığını, İstanbul adaylığını açıklamayı geciktirmişti Erbakan çünkü bu baskılar üzerine ve orada ama Refah Partisi teşkilatı ağırlığını Erdoğan'dan yana koydu ve Erbakan onu aday gösterdi ve kazandı. Orada bir teşkilat vardı. Orada bir teşkilatın gücü vardı ve Erbakan gibi güçlü bir lider de o teşkilata rağmen bir başka adayı atamak istemedi. Neyi tercih ediyordu onu bilemiyoruz. Belki onun da tercihi esas olarak Erdoğandı ama dışarıdan gelen taziklere direnmekte zorlanıyordu. Ama sonunda örgütün baskısı olmasaydı Erdoğan orada aday olmayacaktı. Şimdi böyle bir şey yok. Erdoğan tensip ediyor, e, onun tensipleriyle isim atanıyor ve Yukarıdan atanan bu isimle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İstanbul'da tekrar ayağa kalkması bekleniyor. Bu bence artık çok fazla mümkün olan bir şey değil. Bugünkü kongrede ne olacak? Yine Erdoğan konuşacak. E, atanan il başkanı da herhalde bir teşekkür konuşması yapar. Formalite icabı oylar kullanılır en fazla il yönetim kurulunda kimler var diye dışarıdaki kamuoyu değil de parti içerisindeki bir takım insanlar oraya bakarlar. Onun dışında bir Erdoğan'ın bir gövde gösterisi olur. Onda da başta söylediğim gibi e, koronavirüs tedbirlerinden dolayı o gövde gösterisini tüm ülke kamuoyuna birebir yansıtmaktan da çekinebilirler. Ama kendi tabanlarına İstanbul Teşkilatları'na işte yıkılmadık ayaktayız görüyorsunuz taze kanla yola devam ediyoruz mesajı verilmek isteniyor ama artık bu bünye gömlekle gömlek değiştirmekle ayağa kalkabilecek bir bünye olmaktan çıktı kanısındayım. Evet söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.